Bir şey söyleyeyim mi? Ama bu şekilde bekleyeceğinizi bileydim. Bir kahvede bizden içerdiniz yani. O da size bir kıyamız olurdu bizim.
Siz de iyice abartıyorsunuz yani.
Ama şu an bekliyoruz yani. Böyle beklenip de kahve gelecekse öyle değil mi? Biz siz, keşke biz de size yapsaydık öyle bir kahvede içseydiniz.
Artık sizinki geçti.
Üzerine keyif kahvesi olsun.
O pişip de gelecek de kahve içeceğiz de yani çok gecikecek evlerimize.
Yok yok, gecikmezsiniz.
Bize burada kalın bu gece.
Hayır, kahveyi beklersek zaten öyle olacak. Kahve yani gelmezse bir öyle yapacağız.
Ne durumda kahve?
Kahvemiz pişiyor.
Pişiyor.
Pişiyor. Ya bu közde zaten ağır ağır.
Tamam, ağır
Ağır ağır pişer de.
Olan bir şey değil ki böyle hani koştur koştur
Buyurun.
Konuş, ilk önce yorumu ben yaptım.
Yorum değil. Bu kadar
Yani kahve bu közde Türk kahvesi.
E, Beklediğimizi de ifade ettik. Gecikeceğini söyledik. Zaten.
İşte bakın diyor ağır ağır közde pişer. Doğrudur, doğrudur da.
Közde ya, bu Mesela, aynen yavaş hani yavaş yavaş pişen bir şey.
Tamam, acele etme Özge, bekliyoruz nasıl olsa. Ağır ağır pişirsen orada biz bekleriz.
Ağır ağır süt pişirir <laughs> gelin hanım.
Bunu evet. Menümü yaptım getirdim, şunu yaptım getirdim. Zamanla da yarışıyoruz.
Evet.
Bu eksik, tabii ki bu eksik oldu. Bunu ben eksik sayıyorum.
Evet.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Aynen.
Söyleyin hanımlar, ağzınızı
Eksik.
Ben de eksik, eksik düşünüyorum.
tutacak. Zorla kelpeden laf alıyorum
Eksik.
Çünkü bayağı oldu bekliyoruz.
ağzınızdan. Ne?
Eksik, eksik.
Bayağıdır bekliyoruz. Eksik, bence de eksik.
Eksik, çok eksik.
Konuşsana.
Eksikliği de geç kaldı.
Geç,
Eksik, eksik.
Yani duyamıyorum hiç lafını.
eksik değil.
Konuş ağzınla.
Hanımefendi.
Gelecek ama daha gelecek.
Hanımefendi bugün eksik oldu.
Gecikti.
Eksik değil ama zamanını yetiştiremedi.
Evet.
Yani zaman işte zaman yetiştiremedi.
Buradaki zamanı yetiştiremedi. Arkadaki zamanı yetiştirdi.
Vallahi benim gelinim bu kadar beklese içeride şimdi o fajita on sefer piştiydi. Keşke biz de öyle yapsaydık. Biraz bekleyin bekleyin de fajita geliyor deseydik keşke. Gerçek diyorum bak. Şu an yani çok pişmanım. Hanımlar bekleyin de.
Fajitasyon yapıyorsunuz ama şu an.
Şey Nadide Hanım kızmıyorum diyor ama gerçekten bugün kızgın.
Kızgın kızgın.
O bilenerek gelmiş.
Kızgın bugün. Ben gözlerinden belli ediyorum hanımefendi.
Biraz bize sataşmak istiyor.
O yüzünüzden.
Tamam da siz bu ortama nasıl kızmıyorsunuz yani böyle
Bugün
Ha ortama.
gülümseyerek duruyorsunuz böyle.
Bu
yani
Ama yapacak bir şey yok.
ambiyansta nasıl bu kadar sakin diyor. Ne yapsın?
Bekliyoruz. Beklemek zorundayız.
Sen de sanki bir günün oynuyor gibi bir hal var hayatım, bugün bir değişti.
hayır canım, ben o kadar konuştum. Ben dün dün şey günümü ben şey yapmam.
Böyle alttan alttan alıyorsun lafları.
Geldi sağ ol canım.
Yok. Neyse o. Yeterince her şey yorumunu yaptım. O yüzden ben e, şey konuşmadım, az konuşmadım. E ben verseler benim elbiseme versinler, benim giydiğime versinler, benim giyinmeme yorum yapsınlar. Yemeğe değil.
Fakat ben burada e, bir şeye hayran kaldım. O da Neslihan Hanım'ın sakinliğine. Çok rahat.
Diyor, sakinlik olarak değil, <laughs> kıyamet olarak.
Kıyamet kopuyor burada. Oradan hani yani ne bileyim ben bile burada ayağımı sallıyorum, bir şey oldum. Ay gecikti kahve, ne yapacak?
Ama şey gelinine
Üzülüyorum,
Ben gelinime çok
güvenemedin herhalde.
endişeleniyorum.
sonsuza kadar, sonuna kadar
Güvenmediğin için
Ya tabii
güveniyorum.
konuşamadım bence sen.
Hayır.
yok.
Sonuna kadar güveniyorum.
Hani biraz gazlamak da lazım ya motive etmek açısından bazen, hani bir de yarışmaya hadi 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 kızım hadi. Bazen ihtiyacı oluyor gelinlerin onu kayınvalidelerden duymaya.
Evet.
Siz burada itici güçsünüz aslında. Yani o son bir turboya takmaları gerekiyor ya sona doğru artık.
Evet. Evet. Hadi kızım hadi.
Sağ ol canım. Biraz onu bekledim sizden açıkçası ama göremedim maalesef.
Evet.
Yani biz de göremedik.
Etlerde de bence sizin de hatanız var. Tam söylediniz ama biraz daha kalkıp ben olsam müdahale ederdim yani bir şekilde.
Müdahale ederdim.
Neyse dur bakalım kayınvalideler.
Güvendiniz ama güveniniz kırıldı.
Ben e, sadece Özge'nin yapması gerekli olduğu için
Evet.
Tabii tabii öyle de işte onu diyorum mesela burada etlerde işte şimdi kahvelerde.
kalkmadım. Özge'nin kalkması gerekli olduğu için, yapması gerekli olduğu için yapmadım.
Neyse peki.
Kahve közde ama gerçekten de kahvenin süresi hani normalde bir mangala pikniğe gittiğinizde de bu şekilde olur. Hani böyle hani ocağa koydum, köze koydum hemen alayım gibi bir durum olmaz mutlaka.
Evet evet mutlaka mutlaka.
Hani mutlaka et ilk önce alınacak ki etin ilk önce bir hani süresi bitecek, o alev bir sönecek, yavaşlayacak. Ondan sonra koyarsınız cezvenize.
Evet.
Biraz sen geciktin ama Özge.
Evet.
Biraz geciktin.
Geciktin, ocakta yapaydın kesin.
Keşke.
Yani zamanlamayı ayarlayamadın.
Yok ocakta hani köz varken dedim hani közde olsun,
Tabii canım ben şimdi onu
Ama yetişme
ocakta olmasın dedim.
diyordum.
açısından.
Köz varken güzel bir düşünce ama
Hani mangal yani. Hı hı.
Hı hı.
peki nasıl değerlendirecek hanımlar bilmiyorum. Kahveleri nasıl buldunuz?
Güzel.
Güzel güzel gayet güzel kahve.
Güzel.
Güzel kahve.
Değil mi? Beğendin Dibek kahvesini? İşte birkaç aroma var içinde. Sen beğendin mi Nadide Hanım?
Ben ya böyle bir sıcak su içmiş gibi geldi bana. Pek böyle köz gibi gelmedi gerçekten bak. Hani köz, aynen.
Sıcak su gibi. Köz tadını alamadın mı?
Köz tadını alamadım. Gerçek söylüyorum bak. Aldınız mı siz köz yani tamam güzel olup köz tadı
Aldım ben. Köz
Nadide
aldın mı?
tadını aldım.
Köz
Gayet güzel.
Hanım, köz tadı almak için ne yapmamız
tadı aldın mı?
Yani
lazım? Su ve e, kahveden
He?
köz tadı pek alamadım
oluşan bir...
Bak aynen.
ama yani fena da değildi.
Kahvesi gibi.
Ya fena değil ama hani aynen ben de köz tadı alamadığım için böyle sıcak su
Yani köz tadı alamadım. Onu alamadım.
Ama zaten gözünüzün önünde
içiyor.
Ama
közde yapılan bir kahve bu.
Tamam da ama lezzet olarak ben alamadım.
kahve çok pardon. Kahve köze değmiyor ki arkadaşlar. Yani kahve közde pişti geldi. Közden bir şeyi münasebeti olmadı ki.
Evet. O zaman ocakta da pişebilirdi aynı şeyse.
Yani aynı şeyse o
Öyle tercih
Evet.
zaman öyle öyle tercih ederse
etmişler, öyle sundular.
Ocakta da olabilirdi.
o zaman zamanlamayı da yapacaktı.
Biraz gecikti.
E, o kadar beklediğinize değdi mi? Kahveden memnun musun?
Yani ben memnun olamadım.
Ben de memnun olamadım. Sağ ol.
Sen Zarife Hanım?
Teşekkür ederim.
Yani beklediğim çok fazlasıyla oldu. Yani bu közde ama yani bir saatini koyması lazımdı bir belli.
Hayır süreyi demiyorum. Kahve oldu mu diyor. Beklediğinize değdi mi? Güzel mi diyor.
İdare eder yani.
İdare eder. Peki artık e, açık oylamaya geçmemiz lazım. Buyurun efendim, puanlar geliyor.
Ee, bugün güzel geçti. Gerçekten de güzel geçti. Aslında her şey lezzetliydi ama sırf bahane bulmak için haftanın sonlarına yaklaştığımız için bahane buluyorlar. Nadide Hanım gerçekten de kendini doldurarak gelmiş bu olaya. Yemeklerime karşı hepsi lezzetliydi. Tadına bir bahane bulmak için yok o yanık, yok bu şey. Evet etim biraz yanmış olabilir ama ben onlar gibi gelip fırında ısıtmadım. Ben de çorbamı koyduğum zaman yapabilirdim. Ama mangaldan direkt gözlerinin önünden alıp koydum, alıp koydum yani bu şekilde yaptım. Yani en az ben gerçekten de altı yedi puan bekliyorum hepsinden kayınvalidelerden.
Büyük final ama ondan evvel tabii ki Özge'ye puan vermek durumundasınız. Onun için lütfen alın elinize puan tahtalarınızı ve bugünkü puanlarınızı yazınız Özge için. Yarın on beş bin T L bu evde bakalım kime gidecek?
Evet.
Son yarışmacı olarak Zarif Hanım'ın gelini gelecek. Ama bugün Özge yarıştı, şansını denedi. Üç gündür yazdığınız puanları yazamıyorsunuz.
Yok.
Hepiniz biliyorsunuz değil mi? Herkes hatırlıyor verdiği puanları. Aa yanlış yazdım ya da emin değilim. Dur bir daha düşüneyim diyeniniz var mı? Şu an değiştirme şansınız var puanınızı. Herkes emin mi?
Evet.
Bakın birazdan Nurcan Hanım'ın puanını açtıracağım. Ondan sonra değiştiremezsiniz, onu söyleyeyim.
Tamam.
Tamam mı?
Emin, emin.
Tamam peki. O zaman bugünkü açık oylamayı başlatıyorum. O da Nurcan Hanım'ın puanıyla olacak. Buyurun Nurcan Hanım, açın ve söyleyin lütfen.
Altı.
Ne diyorsun? Kapatabilirsiniz. Teşekkürler.
Yani ben yedi beklerdim Nurcan Hanım'dan. Gerçekten de yedi beklerdim yani.
Aa,
Ama benim yediklerimden etim yanmıştı.
Kendisinden.
Çorbayı beğenemedim. Böreğin ağır geldi. Çok beğenmediğim şeyler oldu.
Böreğimde yumurta yok. Hani başka bir
Ama
Ya bu
yoğurt yok, bir şey
içindeki
peynirle ilgili
yok.
bir kere hazır
peynir
Hani hafif yani bir börek aslında.
yufkaylaydı. Hazır yufkaylaydı.
E, dün bana dört verdin, bugün buna altı verdin. O kadar servis gecikti, hani eti yandı, yanık ete altı verdin. Neden?
Ama sizin eksiğiniz vardı.
Eksik, bunları eksik görmüyor musun?
Ben üç bile düşündüm ama vermedim.
Sadece bir kıymaya bir puan mı verdin eksik diye sen yani?
Eksik benim için çok önemliydi.
Yani yanık ete altı veriyorsun, bana dört mü verdin?
Evet, ben üç bile verebilirdim.
E, tamam, sen vicdanına rahatsan iyi yani, sana bırakıyorum.
Ben rahatım. Rahatım ben.
Peki bakalım Zeliha Hanım'dan kaç puan göreceğiz? Buyurun Zeliha Hanım. Siz de lütfen zikredin verdiğiniz puanı.
Beş. Benim puanım beş. Eline emeğine sağlık.
Kapatabilirsiniz. Ne diyeceksiniz beşe hanımlar?
Yani çok düşük yani.
yani bence düşük.
Bence gerçekten de düşük yani.
Biraz düşünülerek verilen puanlar. Biraz aksili, aksilikler oldu ama oldu.
Aksilikler oldu. Servisin çok gecikti Özgeciğim.
Ama sizin etiniz yanmamıştı mesela.
Emin.
Siz ben çok beğendim dediniz.
Ben e, zaten etiyle bir de e, böreğine verdim.
O kadar.
Evet.
Nurcan Hanım'dan mesela altı görmek daha çok şaşırttı beni. Ben ondan daha düşük, sizden daha...
Evet.
Çünkü siz etinizi beğendiniz.
Nurcan Hanım, Nurcan Hanım ama benim tam masama beş verdi. Buraya altı verdi yanmış ete.
Evet. Puanlar da etle beraber yenmiş.
Kırdığım yerler geldi.
Evet bakalım Nadide Hanım'dan kaç puan gelecek?
Söyleyin kaldırıp puanınızı Nadide Hanım.
Dört.
Ben zaten baştan bekliyordum dört almayı. Nadide Hanım'dan özellikle.
Teşekkür ederim.
Hı hı.
Maalesef.
Biz bekliyorduk sizden.
Evet.
Zaten her sofrada konuştunuz fazlasıyla.
Gerçekten de anlamıyorum yani.
Yorumunuzu yaptınız.
Gerçekten de her şeyi yiyip yiyip de.
Yanmış ete, hayır hayatım öyle yani yiyerek bir şey, ben konuştuğumun da puanımın da arkasındayım yani. Ben yorumuma göre de puanlarımı gayet iyi ayarlıyorum.
Hı hı.
Etinden yemedim. Yanıktı gerçekten, şu an ağzım bile zehir gibi.
Tamam hadi eti geçelim. Diğerleri?
Zaten emeğine verdim ben bunu.
Ha, bu emek bu mu? Emeğin karşılığı bu.
Bu emeğine karşılık bu verdim bunu.
Yani
Ben bu karşılığını bu hak etmiyorum bence.
Ya ben öyle düşündüm yani puanım.
Gerçekten de.
sizin gibi eksik malzemeyle gelmedik ve dördü biz size vicdanen bile üç vermedik, vermemişken siz dört
Eksik malzememin puanını da aldım yani ben. Eksik
Bence
verdiniz.
malzememin puanını da verdim ben.
Eksik malzeme olmadığı halde dört verdiniz.
bence kayınvalidem size dördünü kullandı diye bunu yapıyorsunuz.
Yani o yüzden yapmadım.
Evet, yani bence zaten baştan belliydi.
Ben servisleri biraz
Ben biliyordum dört alacağımızı.
Yani eksik menü diyorsunuz da eksik bir şey yok.
gecikmiş buldum. Beğenmediğim çok şeyler de oldu.
Hani eksik menü olsa zaten üç kullanabilirsiniz.
Ya her dört verenlerin menüsünde zaten eksik yoktu ki.
İki kullanabilirsiniz.
Her dört, ilk günde de dört verildi. Onda da eksik yoktu. Neden bu kadar karamsar davranıyorsun? Yani hani niye bunu az görüyorsun?
Yani. Az, gerçekten de az yani.
Az gelmedi ama siz zaten bilenerek geldiğiniz için baştan renginiz belliydi zaten.
İlk günde kullanıldı ama menüsü, menüsü tamamdı. Ben öyle uygun gördüm, öyle verdim.
Peki bir puan kaldı geriye.
Teşekkür ederiz.
O da Zarife Hanım'ın görmediğimiz. Evet, buyurun son olarak siz de söyleyin lütfen açık puanınızı.
Benim beş.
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 Kapatabilirsiniz. Hay Allah diyelim.
Çok.
Peki eline emeğine sağlık. Şimdi ben sana puan vereceğim.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Ee, yarın da büyük finali yapacağız evimizde. İnşallah da hayırlısıyla bakalım kime gidecek göreceğiz. Son yarışmacımız da Zarife Hanım'ın gelini olacak. Hadi afiyet olsun. İyi akşamlar hanımlar.
Sağ olun.
Evet sevgili Özge. Aslında e, et güzeldi ama yakmasaydın keşke. Zamanlamanı iyi ayarlayabilseydin keşke. Servislerde çok sıkıntı oldu. Üzgünüm ama sana puanım altı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.